Nefis yemek tariflerinden labneli poğaça tarifi. Yoğurma kabına bir paket yaş maya, üç yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık sütü alarak karıştıralım. bir su bardağı ılık su, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı sıvı yağ ve üç yüz gram labne peynirini ilave ederek karıştıralım. Yaklaşık sekiz su bardağı unu ve bir paket kabartma tozunu ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamuru bir saat mayalanmaya bırakalım. Elimizi sıvı yağ ile yağlayarak hamuru tekrar yoğuralım ve havasını alalım. Hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlayalım. Her bir bezeyi elimizle yağlayarak açalım. Kenar kısmına peynir koyarak rulo şeklinde saralım ve ay şeklini verelim. Biz bu ölçülerle yirmi yedi adet poğaça elde ettik. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştirip on beş yirmi dakika daha mayalanmaya bırakalım. Poğaçaların üzerine yumurta sarısı sürerek susam ve çörek otu serpelim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişirelim. Yumuşacık labneli poğaçalarımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri uygulamasını cep telefonu ve tabletlerinize ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.